Evet arkadaşlar, selamünaleyküm abi. Hepinize hayırlı günler. Yine abi Türkiye'nin ve Orta Doğu'nun en büyük otopazarındayız değerli dostlarım şöyle. 400 bin TL'ye kadar alınacak arabaları listeliyorum abi. 400 bin TL'ye kadar alınacak arabaların hemen şöyle bana bir 4 dakika verin. 4 dakikada abi hepsini göstereyim. Hepsini gösteremesem bile bir bölümünü gösterdim yani. Evet abi, ilk araba Megane 2 şöyle gördüğünüz gibi. 2007 model değerli dostlarım, 214 binde sağ ön çamurluk değişik, sol arka kapı demiş, boyalı demiş. 1.5 dizel Exception 421 bin TL demiş abi. Megane 2. Evet, devam abi. Evet abi, bir tane artık efsane olmuş Sembol var abi. Renault Sembol. Gördüğünüz gibi değerli dostlarım. Emekli adam arabası. 2010 model abi Sembol 264 binde. Bir kapı iki çamurluk harici hatasız boyasız yazmışlar. 1.4 LPG'li 397 binde. Jantına bakıyorum abi. Expression olması yüksek ihtimalle. Devam ediyorum abi. Evet. Bir tane değerli dostlarım şurada bir tane de Jetta var abi. Bak şöyle geniş açıyla gösteriyorum abi. Araba sunrooflu manruflu. Hemen bakalım abi daim kaç yazmış. 2007 Jetta abi 255 binde iki değişen bir parça boyalı ağır hasar gayet abi. 1.6 FSI en full paket yazmış dayım. Doğru abi, araba sunrooflu. 435 bin TL demiş abi. Bak bir de şöyle yandan göstereyim. Çok vaktinizi almadan devam edeyim abi. Evet. Şurada arkadaşlar bir tane Vectra C var. Yine beyazı denk geldi abi. Gelmez gelmez bize denk gelir. Evet, Vectra C'ye bakıyoruz. 2003 model değerli dostlarım. 293 binde bir tam iki lokali var. Klimalı demiş dayım. 410 bin TL bir fiyat istemiş. D segment Opel Vectra C1 kasa abi. Evet, devam abi. Şurada değerli dostlar bir tane Polo var. Polo kaç para? Aynen öyle bak. Polo da abi aynen tam o banttaymış. Polo var değerli dostlarım. Polo da abi 2006 model abi, Trend paket 166 binde 5 parça boyalı demiş. Bir parça da lokali var demiş dayım. Manuel benzinli 445 bin TL'de bunun fiyatı varmış abi. Evet, Polo. Devam abi. Şurada abi bir tane başka Jetta var abi. 06 plaka. Bu araba da temiz duruyor abi. Hemen şöyle bir bakalım. Jetta 1.6 düz motor abi. Hitler motoru arkadaşlar bunlar 102'lik. 2006 model 248 binde komple boyalı, bakımları yeni demiş. Lastik sıfır, muayenesi muayenede 1,5 yıl var demiş dayım. 450 bin TL yazmış abi. Aa bak, 400 bin TL'ye alınacak arabaları listeliyoruz abi. Evet. Devam abi. Evet abi, şurada bir tane Astra G var değerli dostlarım. Astra'nın ölmeyen kasası abi. Sedan kasa bu arada değerli dostlar. Opel Astra abi 2006 model, muhtemelen abi Twin Port motordur. 211 binde boya var demişler. Nerede olduğunu yazmamış. 400 bin TL demiş abi. Bak bir de şöyle geniş açıyla gösterdiğim. Evet. Devam abi. Bir tane değerli dostlarım bak Peugeot 207 var abi. Hemen şunun yanına geldik. Peugeot 207 arkadaşlar aynı zamanda cam tavanlıymış abi. Şöyle bakalım hemen. 2007 model abi Peugeot 2207 abi. 2007 model 209 bin kilometrede. Bak ne kadar kafiyeli abi, görüyor musun? Bel altı boyalı yazmış dayım. 450 bin TL yazmış. Evet, mal bu abi. Devam abi.
Evet arkadaşlar, bir tane burada Focus 2.5 var abi. Focus 2.5. Konfort paket muhtemelen abi. Arkası şey abi, hatchback. 2011 model değerli dostlar, 255 binde tavan hariç boyalı yazmış dayım. 390 bin TL yazmış. Evet. Devam abi. Bir tane değerli dostlar bak şurada Opel Corsa var abi. Tam bir kara yılan araba. Corsa D abi 2011 model 1.3 dizel 126 bin abi. Sadece kaput boyalı yazmış dayım. Ağır hasar kayıtlı yazmış. 415 milyar yazmış abi 126 binde. Evet. Araba bu abi. Devam abi. Şurada bir tane Linea var abi. Urban paket. Bak şöyle janttan böyle değerli dostlarım. Bu daim kaç yazmış? Linea 1.3 abi 95'lik. 2013 model 156 binde kaput, tavan, bagaj orijinal, geri kalan yerler temizlik boyası demiş dayım. Full paket demiş de urban paket abi, orta paket. 455 milyar yazmış dayım. Evet. Bu da buydu abi. Evet abi, şurada bir tane arkadaşlar bak Dacia Sandero var abi. Dacia Sandero abi 33 plaka, Mersin plaka. Hemen bakalım abi buna kadarmış. 2013 model abi 100, 198 binde 430 bin TL'de bunun fiyatı varmış değerli dostlarım. Dacia Sandero. Evet. Şurada değerli dostlarım bir tane Opel Vectra var abi C2. Camız kasanın C2'si abi 2006-2008 arası. Daim komple kaplatmış abi arabayı. Opel abi Vectra 1.6 bir parça değişen 4 parça boya var demiş dayım. 430 bin TL demiş. Pazarlıkta var demiş abi. Bak bir de şöyle geriden gösterdiğim arabayı. Dayım arabayı komple kaplatmış abi. Evet. Devam abi. Evet arkadaşlar, şurada başka bir tane 207 var abi. Şöyle camdan gösterdiğim abi yandan geniş açıyla. Peugeot 207 abi bak bu 200, 2010 modelmiş abi. 110 bin demiş abi, orijinalmiş. Sol ön kapı çamurluk değişen demiş. Başka da boya hata yok demiş abi. Otomatik demiş. 475 demiş dayı oğlum. Evet. Araba buydu abi. Devam. Şurada arkadaşlar bir tane de Clio 4 var abi. Şöyle siyahından araba. Şöyle geniş açıyla gösterdiğim görün abi. Eski aynı askeriyenin bakım arabaları gibi aynı, biliyor musunuz abi? Clio Touch abi 2012 model 163 binde orijinal, sol taraf boyalı, full paket multimedyalı demiş dayım. 470 milyar demiş abi, bak haberiniz olsun abi. Evet, devam abi. Şurada değerli dostlarım bir tane de Polo var abi. Bak Polo diyorum, özür dilerim arkadaşlar. Bora var abi. Bora, Volkswagen Bora değerli dostlarım. Bir de buna gerek abi. Volkswagen Bora 2004 model 240 binde kaput ve sağ çamurluk demiş dayım. Boyalı demiş. Geri kalan yerler orijinal demiş abi. Otomatik araba 4 konvertörü 4 ileri arkadaşlar bunlar. 420 bin TL demiş. Evet. Değerli dostlar 400 bin TL'ye alınacak arabalar bunlardı. Tabi daha yüzlerce araba var ama videonun dakikası yetmediği için burada kesiyorum. Eğer hata kusur ettimse affola abi. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Takip ederseniz de çok mutlu olurum abi. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.